Şehitkamil Belediyesi, Şehitkamil İlçe Halk Eğitim Merkezi ve Merveşehir Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü işbirliğinde açılan Bayan Kuaförlüğü ve Cilt Bakım Kursu'nda kalifiye bayan kuaförleri yetiştiriliyor. Eğitmenler tarafından kursiyerlere saç kesimi, boya, perma, röfle, gelin saçı, türban bağlama, fön, topuz, makyajla epilasyon ve cilt bakım eğitimi teorik ve uygulamalı olarak veriliyor. Şehitkamil Belediyesi bünyesinde hizmet veren sosyal tesislerde düzenlenen kuaförlük ve cilt bakım kursuna katılan kadınlar hem meslek sahibi oluyor hem de aldıkları sertifikayla işletme açarak geleceğe güvenle bakabiliyorlar.
Yaklaşık bir buçuk aydır buradayım. Ee, burada çalışmaktan çok mutluyum. Buradaki arkadaşlara yardımcı olmaktan çok keyif alıyorum. Ee, her gün geldiğimizde yeni bir şeyler öğrenmek, onlara yeni bir şeyler katmak, onların da bana yeni bir şeyler kattığını öğrenmek e, bu anlamda çok keyifli. Genel anlamda e, bir buçuk aydır burada olmama rağmen e, burada e, verilen imkanlara teşekkür ediyorum. E, Şehitkamil Belediye'miz adına e, onlara sonsuz minnetlerimizi sunuyoruz. Hem e, öğrencilerimiz hem de kendi adıma teşekkürlerimi iletmek istiyorum.
İki çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Kursumuzun açılacağını duyunca çok sevindim. Ee, yani buraya geliyoruz, çok memnunuz, bir şeyler öğreniyoruz. Yani güzel oluyor öğrenmek, başarmak. Yani belediyemizin bize verdiği bu şeyleri sunduğu için çok mutluyuz. Avantajları sunduğu için çok teşekkür ediyoruz.
İki çocuk annesiyim. Kursumuzun açılacağını duyduğumuzda çok mutlu olduk. Bekledik, açıldı. Gelmeye devam ediyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Belediyemizin bize sunduğu bu imkandan çok güzel şeyler yapıyoruz. Rıdvan Fadıloğlu'na teşekkür ederiz.
Kayın Aile Merkezi'ndeyim. Cilt bakım bölümüne geliyorum. Öncelikle hocamız ilginizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Birçok malzemelerimiz geldi, Allah razı olsun. Bayağı bir eğitim öğrendik kendisinden. Ve ayrıca da belediyemize çok teşekkür ediyoruz bize böyle bir imkanlar sağladığı için.